Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine <laughs> Gates of Olympus oynuyorum. Bakalım bugün dedemiz bize neler verecek ya da neler alacak. Umarım ikincisi olmaz. Almaz yani. <laughs> dört binlik bir free spinle başlayacağım arkadaşlar. Kalemim düştü. Haydi başladık. Ya niye vermiyorsun? Aa. Bak güzel bir çarpan. iki. Aa. <laughs> Niye iki sadece? Bak burada bir on beş yirmi. Aga be. Yine iki. Yok, vermeyecek buradan. Maalesef. Ya neden? Ne oluyor? Hadi güzel bir çarpan ver bak. on beş, yirmi de olabilir. yüz de olabilir. iki. Geri zekalı. beş. Güzel. <laughs> Bak bu çok iyi oldu. Bunu beklemezdim. iki bin. Güzel. Çok iyisin. Tamam. Ve son free spinimizden. Evet. Güzel. Üf be. Son anda her şey değişti. Son anda güzel oldu çarpanlarımız. Bir an ümitsizliğe kapılmıştım. Olmayacak diye bir şey kazanmayacağız sanıyordum. Bakalım. Buradan ama güzel bir şeyler kazanacağız arkadaşlar. İnanıyorum ben. Bir tanecik çarpan daha gelseydi. dört. İyiymiş. Ya böyle çok büyük bir çarpan istiyorum. on beş olsun, yirmi olsun. üç. Geri zekalı. <laughs> Bakalım buradan ne kazanacağız şimdi. Çarpan önemli oğlum, çarpan. sekiz. Bak bu güzel oldu. Bunu sevdim. Sevdim seni, tamam. Yine iyi gidiyoruz. iki yüz kırk T L. Çarpan güzeldi aslında. Hadi çarpan ver. Hadi bak bir çarpan. Lan bir çarpan istedim. Niye <laughs> vermiyorsun? Ha şimdi oldu bu, tamam. Bir de kazanmaya devam etsen. Ha şöyle. Bir tanecik çarpan daha. Bir tanecik. Bu da yeter. dört bin üç yüz elli T L süpersin. Çok iyi gidiyoruz. on beş binle başlamıştık. otuz bin yapsak yeter benim için. Bir çarpanımız yok mu? Var. iki. beş bin daha. Ve son free spinimizden maalesef. Ama on üç bin kazandık arkadaşlar. Birazcık yükseltiyorum. altı yedi binlik alacağım. Evet, yedi binlik alıyorum. Daha çabuk hedefimize ulaşmak için umarım ulaşırız. Son an, son anda parasız kalmayız inşallah. Haydi. Nasılsınız? Bu arada iyisinizdir umarım. Ama iyi gitmiyor yani böyle baktığımda. Yok. Buradan istediğimizi alamayacağız. Belli ki. Mm-mm. Evet, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hiçbir şey alamadık. üç yüz otuz altı T L. Gerizekalı şey. Vermedi. Yine alıyorum yedi binlik. Bak buradan yirmi bin kazansan harika olur, tamam mı? yirmi bin. Tamam, ilk çarpanımızla başladık arkadaşlar. Fena değil. üç. Yani çarpanımızın büyümesi önemli biliyorsunuz zaten. Diğeri önemli değil. Kazanç az da olsa yine gelecek.
Yaklaşık iki bin T L buradan kazandık. Ve yine çarpanımız var. <laughs> Yine çarpanımız var. Bak bir tane on beş katı gelmez mi be? on beş. Hadi. Al işte orospu çocuğu bu ya. Orospu çocuğu.
Bana bak, küfürlü konuşma, senin ağzını burnunu kırarım.
<laughs> Pis. Güzel bir çarpan vereceğine neler yapıyor? Çarpan doldurdu evet. Ama bir tane on beş x vermedin. Tamam. dokuz bin sonra istediğimiz parayı alıyoruz. Ben inanıyorum alacağız arkadaşlar. Hadi. Aa. Ve son free spinimizden yok. Yine alamadık ve yine yedi binlik alıyoruz. Yükseltmeyeceğim. Çünkü belki de almayız. O yüzden. <laughs> Lütfen başla artık ya. Ha güzel, tamam. Bana baktın o gözlerle beni mi kandırdın yoksa? Git diyemedim. Her şeyimle senindim. Doğru söyle omuzunda kime kapadın gözlerini? Çarpan, çarpan yok, çarpan yok. Çarpan? Eh. Bu ne ya şimdi? Buradan da hiçbir şey kazanmayacağız. Hadi on beş, on beş, on beş. on beş geldi. İşte bu ya. Sanki sesimi duydu ha. Çok iyi. Ha şöyle devam ki. yirmi bin yapar mıyız? yirmi bin. yirmi bin. Hedefimiz otuz bin ama. altı bin. Tamam.
Hadi altı bin daha. yedi. Pardon. Lütfen, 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 lütfen. Amına koyayım ya. Amına koyayım ya. İlla küfür ettirecekler ya bana. Resmen beynim, beynim yandı. Gerçekten beynim yandı. Bak on beş bine ihtiyacımız var. Niye anlamıyorsun? on dakika ben burada uğraşıyorum. Hiçbir şeyim yok. Kazancım falan. Hadi bir on beş. Bir on beş veremedin değil mi? Bir on beş veremedin. Yordun ama, yordun. <laughs> Ya hadi. Dört katı. Hadi dokuz bin. İşte bu. İşte bu. Tamam, istediğimiz olacak. İstediğimiz olacak. Hadi yeter ki kazanalım. Yeter ki bir çarpan gelsin sadece. Hadi bir çarpan gelsin. Hadi bir çarpan gelsin. Bir çarpan. Bir tanecik. Bir tanecik. Hadi. Süper. Süper. Süper, işte bu. İşte bu. Ama yirmi sekiz bin yaptık ya. <laughs> Arkadaşlar burada duracağım artık. Hedefimiz otuz bindi. otuz bine de çok az kaldı. bin T L'den çok daha fazla. Yani çok az daha fazla kaldı. Yaklaşık bin iki yüz T L. Ama olsun, fazla zor-, zorlamayacağım. seksen yedi çarpan geldi. Son anda elli x'i attı. <laughs> Dedemiz bizi bayağı zorladı ama olsun, eğlenceli bir oyundu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.